Ömer Bey günaydın, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasıl?
Şimdi e, kolostomi bakımınızı yapacağım ben size. Şimdi ilk önce eldivenimi giyiyorum. Torbamızı çöp poşetinin içine geçiriyorum. Cildinizi gerdirerek yavaş yavaş çıkartıyorsunuz. Bunu çöpümüze atıyoruz. Mandalımızı yine kullanabiliriz. Bu mandalı atmıyoruz.
Atmıyoruz.
Bunu kenara koyalım. Stomamız tertemiz. Ama yine de ıslak, ılık suyla ıslatılmış pamukla güzelce temizliyoruz. Etrafını iyice tuvalet kağıdıyla kuruluyorum. Kullanıyoruz. Stomanın ölçüsünü mutlaka almamız gerekiyor. Bakın bu çok büyük oluyor. Bu da çok büyük oluyor. Bunun için buna uygun en yakın ölçüyü bulmamız lazım. Bakıyorum en yakın ölçü bu. Yani neymiş? kırk beş milimetre. elli milimetre ile kırk beş milimetre arası bir rakam olacak. kırk beşe hafif geçecek. Yani kırk altı kırk yedi uygun olur. Şöyle elli milimetrenin altında yapıyorum. Bunu eğri uçlu bir makas kullanarak yavaşça, bakın elimize de zarar vermeden hı hı, şu şekilde kesiyorum.
Vermeden. Kesiyoruz.
Çizginin altından kesiyorum ve kontrol ediyorum. Gayet güzel. Bunu elimin ısısıyla hafifçe ısıtıyorum.
Isıtıyorsunuz.
Hı hı. Şu şekilde.
Neden ısıtıyorsunuz? Yapıştırıcı yapışması için.
Daha iyi yapışması için, cilde iyice yapışması için yapıştırdım.
Anladım.
Yapıştırmak için ilk önce koruma bandını çıkarıyorum. Koruma bandını çıkardıktan sonra bizim sızıntıyı önlemek amacıyla özel bu stoma için kullandığımız diş macununa benzeyen bir macun şeklinde, bakın bir ostomi pastası kullanıyoruz.
Kullanıyoruz.
Halka şeklinde bunu sürdük. Kuruması için bir dakika kadar beklememiz yeterli. Bakın iyice kurumuş. Ve bakın bizim bağırsağımızın ucu, yani stomamızın şekline göre kestiğimiz adaptör yapıştırıyoruz. İyice bastırarak yapıştırıyoruz. Koruma bantlarını da çıkarıyorum.
Çıkartıyoruz.
Hı hı.
Yapışkanları elimizi asla değdirmiyoruz altına, üstüne bastırıyoruz. Şimdi e, torbanızı takacağım. Torbanızın hareketini e, sağlamak amacıyla her yerine dönebilmesi için şu aralıklara, yani kapa, torba ile adaptör birleştirdiğimiz alana vazelin sürüyoruz.
Alana.
Bu krem de olabilir, bir el kremi, bir vazelin de olabilir. Şimdi vazelinimizi yeterince sürüp hem daha kolay takılmasını sağlıyoruz, hem de döndürmek amacıyla. Bakın filtresi içeriden şu şekilde gözüküyor. İçerisi şu şekilde. Bunu alıyorum. Bakın üst üste getiriyorum. Aynı pozisyonda üst üste getirdikten sonra karnınızı şişirebilir misiniz Ömer Bey? İyice şişirin. Şu kulakların üstünden bastıraraktan iyice yapışmasını sağ, birleşmesini sağlıyorum. Kontrol ediyorum. Gayet güzel. Çok bakın sağlam.
Sağ.
Kesinlikle ayrılmaz. Şu kulakçıklardan tutup şu şekilde ayırmadıkça kendisi asla adaptörden ayrılmaz.
Ayrılmaz.
Bir de torbayı yarıya kadar geldiğinde mutlaka boşaltmamız gerekiyor ayrılmaması için. Şimdi tekrar karnınızı şişirin. Bakın ne kadar güzel.
Evet.
Çok kolay oldu. Şuraya işaretle koyayım. Bakın yarıya kadar bir bölü ikisine geldikten sonra mutlaka boşaltıyoruz. Şu şekilde kapatıyorum. Katlıyorum. Ve bakın iyice yapıştırıyorum.
Yapıştı.
Bastırarak kapatıyorum. Burada bir tane güvenlik kilidi daha var bakın.
İkinci oluyor bu da.
İkinci oluyor. Daha garanti olsun diye iyice bastırıyorum.
Evet. Kaçırmasın diye doğru.
Bastırdıktan sonra bakın bu şekilde gayet güzel.
Evet.